Önce Volkan Bey, sizi tanıyalım, sonra o güzel yorumların sırrını alacağız.
Merhabalar, hoş geldiniz. Volkan Süren. İşimizi çok iyi yapıyoruz. Yani kaliteden asla ve asla ödün vermiyorum. 6 yaşından beri esnafım ben. Babamdan öğrendim esnaflığı. Ticarete de 2010 yılında başladım. 2010 yılından beri de ticaret yapıyorum. Instagram üzerinden bizim müşterilerimiz burayı geliyorlar, buluyorlar sağ olsunlar. İşimizi dört dörtlük yaptığıma inanıyorum. Yani kusursuz işçilik yoktur, kusursuz iş de yoktur ama kusur olduğu zaman da ivedi şekilde bunu çözüyoruz ve müşterilerimizin de hoşuna gidiyor. Ne istediklerini anlamaya çalışıyoruz. Müşteri asla burada sıkılmıyor. Yani illa bir ürün satmak için uğraşmıyoruz. Bence başarı ve güzel yorumlar da bu şekilde geliyor.
Harika. İzmir'de yenisiniz ama.
İzmir'de yeniyim. Yaklaşık ben 4-5 yıldan beri İzmir'deyim. 2 yıldan beri de sektördeyim. Evet, sektörde yeniyiz ama dediğim gibi esnaflıkta çok eskiyiz. Esnaflığımızı da güzel yaptığımıza inanıyorum. İşimizi de dört dörtlük yaptığıma dediğim gibi inanıyorum. Ürünlerimiz bizim mahalle arası bir mağazayız ama cadde üzerindeki bir mağazalarla eşdeğer kalitededir. Hatta daha iyi olduğunu da söyleyebilirim.
Evet, az önce gelen müşterilerinize de bu iddiada bulundunuz. Büyük markaların ürünleri kadar kaliteli iş yapıyorum dediniz.
Kesinlikle bunun arkasındayım. Her zaman da iddiamın arkasındayım. Hatta Instagram'daki videolarımda da birçok kez paylaşmışımdır. Bunun tezini yapabiliriz. Noter huzurunda ürünlerimizi de tasdik edebiliriz.
O kadar iddialı.
O kadar iddialıyım, evet. Hatta güvenmeyen olursa ben direkt falçatayı vurur, içindeki süngeri de gösteririm. Ve en önemlisi de güvene dayalı iş yapmıyorum. İsteyen müşterilerime sipariş esnasında, örneğin Fatma Hanım bana mobilyası, koltuk siparişi verdi. Atölyede üretim aşamasında Fatma Hanım bu ürün size aittir, sünger bu kullanılmıştır, iskelet bu kullanılmıştır diye videoyu müşterimle paylaşıyorum. Bence şeffaf bir alışveriş oluyor.
Harika.
Güvene dayalıyı ortadan kaldırmış oluyoruz.
Fatma Hanımların içi rahat.
Tabii ki yani göz o an orada Fatma Hanım atölyemde olamıyor ama en azından teknolojinin de nimetlerinden faydalanıyoruz. Kamera çekiyoruz, işte videoyu alıyoruz. Malum bunu söylememde sakınca yok. WhatsApp'la yolluyoruz. Ürünlerini nasıl yapıldığını görüyorlar. İçleri rahat. Sürekli mutfağımızı paylaşıyoruz. Mutfağımız bizim atölyemizdir. Atölyemizi sürekli Instagram sayfamızda paylaşıyoruz.
Müşterilerim artık gelip de çok aslında bir şey de anlatmaya ihtiyaç duymuyoruz. Yani sağ olsunlar herkes alıcı olarak geliyor. Birkaç kelime sonra zaten satış gerçekleştiriyor. Ve paradan ziyade müşterilerden gelen çok güzel yorumlar gerçekten beni çok duygusallaştırıyor. En büyük kazancım da benim o oluyor. Ve başlarken de bir sloganım vardı. Amaç para kazanmak değil, insan kazanmak. Ya gerçekten de para bir şekilde kazanılır ve biter ama kazanılmış insan kolay kolay tükenmez ve insan kazanmayı her zaman tercih ederim.
Harikasınız. Ürün gruplarından biraz bahsedelim. Ne var efendim mağazamızda?
Mağazamızda butik bir mağazamız aslında ama yok yok çünkü bizim asıl mağazamız Instagram hesabımız. Yine dijital platform diyeyim. Bütün ürünlerim orada mevcuttur. Bana müşterilerim geldiği zaman bir ürün gösteriyorlar. X bir yerde görülmüş, hoşlarına gitmiş, belki de yurt dışında görmüştür o modeli. Şöyle bir iddiam da var müşterime. Ürünü biz yaparız, teslim etmeden önce siz mağazamıza gelir ürünü görürsünüz, beğenmezseniz almayabilirsiniz. Kaporanızı da iade ederim diye bir iddiam da var. Şu ana kadar böyle bir şey olmadı ama eğer olursa da evet kaporasını iade ederim ve ürünü teslim alırım.
Efendim Volkan Bey işçiliğine, kalitesine o kadar güveniyor ki aslında müşterilerine şunu söylüyor. Dışarıda herhangi bir yerde gördüğünüz bir modelin aynısını birebir yapar, elinize teslim ederim.
Kesinlikle daha iyisini yapıyoruz. Yani bundan yana hiç şüpheniz olmasın. Kesinlikle daha iyisini yapıyoruz. Süngerini, bakın sünger çok önemlidir. Evet, bir koltuk görüyorsunuz, işte dışarıdan koltuk görünümü ama bu videoları paylaşmamın sebebi kullandığımız malzemeye sonuna kadar güvenmemiz. Zaten iyi bir malzeme kullanıyoruz, iyi ürün ortaya çıkartıyoruz.
Ortaya çıkıyor.
Çok şükür ya, karşılığında alıyoruz. Herkes
Maddiyatta efendim durumlar nasıl? Ekonomik bir mağaza mısınız?
çok ekonomik bir mağazayız. Yani ekonomikten kastınız şu mu bilmiyorum ama ucuz ürün mü satıyorsunuz derseniz hayır, ben ucuz ürün satmıyorum ama çok kaliteli ürünleri çok uygun fiyatlara satıyorum.
Hani dedik ya büyük mağazalarda bir kıyas yaparsak.
İşte büyük mağazaları, bakın büyük mağazaları aslında kıyas belki doğru olmayacak. Çünkü büyük mağazalardakiler, büyük mağazadaki esnaf arkadaşlar da çok büyük kiralar ödüyorlar. Bizim zaten burada en büyük avantajımız kiramız çok fazla olmaması, çok fazla personelimiz olmaması. Kendimiz yapıyoruz bütün işleri. Ben kendim nakliyeye çıkıyorum mesela, kurulumları kendim yapıyorum. Müşteriye çoğu zaman kendim gidiyorum. Bundan dolayı kazanıyoruz. Şu an için amacımız zaten çok çok büyük paralar kazanmak değil. Müşterilerimizi memnun etmek. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, insan kazanmak ilk başta. Para zaten gelecektir.
Volkan Bey şimdi bu yayınlardan sonra, bu programdan sonra bir hayli fazla insan kazanacaksınız ve İzmir dışından da sipariş gelebilir, ne yapacağız?
İnşallah. İzmir dışından da sipariş geldiği zaman ambar ile gönderim yapıyoruz. Normal evde kurduruyoruz. Yani kaçıncı kat olursa olsun eve teslim hizmetimiz zaten mevcuttur. Aslında biz yurt dışına da, yani Almanya'ya da sipariş alıyoruz. Oraya da yine aynı şekilde ambarla yolluyoruz.
Bizi takip etsinler, ben tavsiye ederim yani sayenizde.
Instagram hesabımızı şöyle bir duyuralım.
Instagram hesabım HD Koltuk Mobilya, HD Koltuk Mobilya, Volkan Süren. Volkan Süren de yazdıkları zaman çıkacaktır.
Volkan Süren Instagram'a yazıldığı zaman çıkıyorsunuz.
Muhtemelen çıkacaktır. Yani HD Koltuk, HD Koltuk Mobilya diye görünecektir. Instagram sayfamı takip etmelerini tavsiye ederim. Yani bir de benim en güzel hoşuma giden şey şudur. İnsan, ya biz yemek sektörü değiliz. Şimdi yemekçileri görüyoruz, güzel şovlar yapıyorlar ve takip etmekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Ben de takipçilerime dikkat ediyorum. Beni geçen sene takip eden ve benden ürün almış veyahut da gelip buraya ürün sormuş, almamış çıkmış ama hala beni takip ediyorlar. Güzel videolar çekiyoruz orada. Hoşlarına gidiyor herhalde. Sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar.
Çok merak ettim.
Herkese kesinlikle tavsiye ederim.
Hemen yayından sonra ben açacağım, bakacağım efendim Volkan Bey'in Instagram'ını. Bir şov durumları var galiba oralarda.
Şov demeyeyim de, şov da değil aslında.
Görsel bir şeyler var.
Normal sizinle nasıl konuşuyorsam, burada gelen müşteriyle nasıl konuşuyorsam doğal bir şekilde orada konuşuyorum. Sosyal medyanın gücünden faydalanmaya çalışıyorum. Çok şükür bunu da başardığımıza inanıyorum. Başarıyoruz herhalde ki güzel yorumlar alıyoruz. Tavsiye ederim, bir izleyin.
İzleyeceğim mutlaka. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Mutlaka. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun geldiniz.